Ve Türk halkı kelimenin tam anlamıyla kredi kartı batağında sayın seyirciler, kart borçlusu bu yılın ilk on ayında bir önceki yılın yıla göre yüzde otuz altı büyük bir oran, yüzde otuz altı arttı. Ferdi kredi ve kredi kartı borcunu ödememiş toplam kişi sayısı da bir milyona dayandı.
Yılın ilk on ayında kredi kartı ve ferdi kredi borcunu ödeyemeyenlerin sayısı geçen yılın tümünde ulaşılan rakamı aştı. iki bin on iki yılında dört yüz on bin yüz on olan kredi kartı borcunu ödememiş kişi sayısı bu yılın sadece ilk on ayında geçen yılın tümüne göre yüzde otuz altı virgül bir artarak beş yüz elli sekiz bin yüz yirmi ikiye ulaştı. Yine iki bin on ikinin tümünde üç yüz yirmi üç bin sekiz yüz seksen altı olan ferdi kredi borcunu ödememiş kişi sayısı ise yüzde yirmi altı virgül sekiz artarak dört yüz on bin altı yüz doksan yediye yükseldi. Ferdi kredi ve kredi kartı borcunu ödememiş toplam kişi sayısı da yüzde otuz ikilik artışla dokuz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz on dokuza çıktı. Ekim ayında ise doksan dört bin dokuz yüz on üç kişi kredi kartı borcunu ödemedi. Bu sayı Eylül'de seksen üç bin yüz beşti. Ferdi kredi borcunu da altmış bin dört yüz doksan bir kişi de ödemedi. Bu sayı da Eylül'de altmış bin yüz seksen birdi. Öte yandan son beş yılda ferdi kredi ve kredi kartı borcunu ödememiş toplam kişi sayısı iki milyon sekiz yüz doksan yedi bin yüz seksen ikiye ulaştı. Bankalar Arası Kart Merkezi'nin verilerine göre Ekim iki bin on üç sonu itibariyle Türkiye'de elli altı virgül yedi milyon kredi kartı kullanımda. Bu sayı Ekim iki bin on ikiye göre yüzde beş arttı.